Selamlar dostlar, ben Ayberk. İzleyeceğiniz kesitler neredeyse her akşam gerçekleştirdiğimiz yayınlardan bir derleme. Sizler de bizlere katılmak ve destek olmak isterseniz yayınlara gelebilir ve Twitch kanalıma abone olarak hem ayrıcalıklardan yararlanabilir hem de destek olabilirsiniz. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Bu video için ise şimdiden keyifli seyirler. Şimdi şurada gene çerezlikleri tokatlayalım da güzel. Oo, 25 kişilik Tundra Haydut ekibi var. Bence bunlar tam bizlik. Tam bizlik ama yakalayamayabiliriz. Bir dakika, esiri çok. Şu esiri çok olana gidelim abi, bir dakika. 11 kişilik yerimiz var mı? 11 kişilik yerimiz yok. 4 kişilik yerimiz var ama bir saniye. Hemen o yeri arttırabiliriz çünkü seviye atlamışız. Seviye atlamışız. Şöyle bolca puan birikmiş. Şunları bir harcayalım. Güzel, evet. Ayberk Bey gördüğünüz gibi 6. seviyeye ulaşmış. Hemen statlarını vesaire dağıttık. Şimdi eskisinden bir tık daha güçlüyüz. İntikamımızı gerçekleştireceğimiz bu yolda emin adımlarla ilerliyoruz. Gel bakayım, gel. Gel gel gel. Gel buraya. Gel buraya, illa yakalayacağım reis. Nereye kaçıyorsun? Hunharca kaçıyor. Hadi bakalım. İyi, illa bir yerde yakalayacağım. Haritanın dışına çıktık. Evet. Başka oyun evrenlerine gidiyoruz. Yakaladım. Yakaladım. Yani bu kadar yolu sizi tokatlamak için geldim. Kusura bakma, rahat bırakacağım diyemem. Teslim ol ya da öl diyorum ve hemen savaş alanında yerimizi alalım. Bu karlı beyaz savaş alanının düşmanımızın kızıl kanıyla boyamanın vakti gelmiştir aslanlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Siz şuraya geçin. Siz de şuraya geçin. Piyadeler kalkan duvarı oluştursun. Güzel. Tamam, güzel. Aman, koltuklanmış yemeyelim. Okçularımı tekrar şuraya çekeceğim. Piyadelerim hücum etsin. Okçularım düşmesin. Tamam, güzel. Buradan bayağı at cukkalarız gibi de okçularımı biraz ben orada tatsız bir durumda bıraktım. Herkese hücum emri veriyorum. Şu laleyi bir indireyim. Rolf mu? Ulan Rolf. Ulan Rolf. Sen de bir öl. Sen de bir öl. Yıkılmadım, ayaktayım diyorsun. Seni bir attan indirelim o zaman. Ne dersin? Ata bir tane vurduk, hasar çıkardık da. Bu arada koltuklanmış kargıyla gidiyordu birisine. Bir aslan parçamın hayatını kurtarmış oldum.
Nidalar nerede? Geliyor, geliyor, geliyor gelmekte olan ve bu karlı beyaz araziyi düşmanlarımızın kızıl kanıyla boyamış olduk ve nidalar yine bizim askerlerimiz için yükseliyor. Ayberk bunu ziyadesiyle beğendi. Oo, bayağı güzel şeyler var burada. Güzel, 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 güzel. Şunları bir cukkala. Alabildiğimizi alalım. Çatlak göçer yayı, eğrilmiş göçer yayı 17 99 91, 17 99 97. Hızı biraz daha düşük ama bizim ikinin hasarı daha yüksek. 15 19 17. Okey, bu güzel. 26'lık zırh var. Ben bunu Rolf'a mı versem ya? Rolf denen laleye mi versem ben bu zırhı? Ne dersiniz? Yaptığı son salaklıklardan sonra acaba Rolf'a zırh ve kask vermeli miyim sevgili arkadaşlar? Bilemiyorum Altan. Bilemiyorum. Şuradan bir ilerleyelim. Yoksa satıp para mı elde edelim? Yani bulduğumuz ganimeti satıp cebimize para mı sokalım? Yoksa şu Lale Rolf'a 3-5 tane zırh mı verelim? Evet, herkes ver demiş. O zaman tamam. Herkes ver dediyse Rolf'a zırh verelim. Şimdi şöyle. O zaman bir fiyatına bakalım, ona bakalım. Fiyatına göre hareket edelim. Şimdi evet, chatte bir ikileme düştük. Acaba bizim salak Rolf'a zırh ve kask verelim mi yoksa satıp parayı cebe indirelim mi diye. Birçok dostumuz Rolf'a verelim dedi. Bir diğer birçok dostumuzun olduğu grup da ya boş ver abi, paramıza bakalım, askerlerimizin, diğer askerlerimizin rızkı burada söz konusu işin içinde olan dedi. Biz de şöyle bir karara vardık sevgili arkadaşlar. Bir Sargot'a gidelim bakalım fiyatlara. Fiyatlar yüksekse Rolf'un canı cehenneme. 70, 93, 32. Abi Rolf'un canı cehenneme. Rolf'u. Şöyle sat şunları. 352 dinar ben cebime indiririm. 375 dinar ben cebime indiririm. Kendi diğer askerlerimi, diğer aslan parçalarını, Rolf'tan biraz daha işe yaran aslan parçalarını doyurmam gerekiyor. Bu askerler taş mı kemirsin? Bizim bir tek askerimiz Rolf mu? Bizim bir askerimiz Rolf mu? Diğer askerlerimizin rızkı daha önemli. O yüzden paraya konduk. At ver bari ona diyenler var. Yok ya, yürüsün. Yayan yürüsün pezevenk. Şimdi Tire doğru ilerleyeceğim. Bu Veyagir topraklarında yaptığımız küçük yağmacı tokat operasyonu aslında başarılı oldu. Cebimize biraz para girdi. 743 dinarlık bir servetçiğimiz var. Şöyle bir gruba bakalım.
743 dinarlık bir paramız var. 285 dinarlık da haftalık ücretimiz var. Yani 2,5 hafta kadar daha idare edecek bir paramız var. Ama şimdi ben bu askerleri güçlendirdikten sonra bu 2,5 haftalık skala iyice daralacak. Bakalım ne kadar daralacak. Şunların hepsini ben güçlendirmek istiyorum çünkü. Siz de güçlenin reis, siz de güçlenin. Hepiniz bir güçlenin bakalım. Evet, ne oldu? Bizim 2,5 haftalık skalamız daraldı daraldı. Bir hafta bile olmadı. Şu an 5 günlük falan neredeyse maaş ödeyebiliyoruz. Evet, dediğim gibi skala daraldı da daraldı. 5 günlük maaşa düştü gençler 2,5 haftadan. Bu ne demek oluyor? Bizim aynı taktikle tekrardan Veyagir topraklarına dönüp biraz daha adam tokatlamak, ganimet yapmak ve azıcık daha askerlerimizi geliştirmek zorunda durumunda olduğumuzu gösteriyor bizlere. Şuradan ilerleyelim. Şu 10 kişilik ekibi tokatlayayım mı dedim de. Svadyalı milis. Geç. Abi enayi lord avı. Haydi bakalım deneyelim. Enayi lord avı. Sen kimsin? Şimdi Veyagir'e giderken Jarl Logarson'la karşılaştık ve enayi lord avı taktiğimizi de bir deneyelim istedik. Reis, var mı vergi görevin? Ya birader ben hoca mıyım, eğitmen miyim Allah aşkına? Diyor ki bana 7 tane şundan eğit. Git kendin eğit. Sen kimsin? Şunlara da bir soralım. Şunlara da bir soralım. Reis selamlar. Yanlış anlaşılmasın, anketör ya da dilenci değilim. Yağmacı tokatlamaya gidiyordum ama varsa vergi toplama görevin, önce seni tokatlamak isterim ekonomik anlamda. Kiralık ordu diyor. Yok yok yok, eyvallah eyvallah eyvallah. Kalsın. Şimdi bu elemana bir soralım. Mektup. Yok reis, git ulak falan bul. Git ulak falan bul haydi yallah. Lale'ye bak. Yok mektup götür, yok şey götür. Postacı mıyım lan ben? Şuradan bir eleman bulalım. Diyeceğim de yok ya. Gene biz Veyagir'e doğru ilerleyelim yavaş yavaş. Çünkü şurada birkaç eleman var. Toplanıyorlar mı burada? Çok güzel. Şimdi bu Telrok Kalesi değil de bana şehirli bir lazım. Kral Ragnar'a ben bir sorayım ya. Kral Ragnar'ın belki vardır bir şey görevi. Ragnar Reis. Selamlar kralım. Ragnar Reis, var mı acaba herhangi bir şekilde para toplayabileceğim bir görev? 7 tane Nord savaşçısına ihtiyacım var Ragnar Reis ama bu gerçekten benim hiç umurumda değil. Kusura bakma. Kimseyi eğitemeyecek kadar meşgulüm reis. Git hoca tut haydi. Bana para lazım diyorum. Bana diyor ki 7 tane adam eğit. Reis senin şehrin var mı? Merhabalar, sen şehirli bir abimizsin. Adını biliyorum ve duyduklarıma göre yas tutan pek çok dul kadın da biliyor. Da ben kimseyi dul bırakmadım. Kimsenin kocasını henüz kesmedim. Bakın henüz kesmedim. Keserim de şu an kimseyi dul bırakmadım, yetim bırakmadım.
Dayı sen beni başkasıyla karıştırdın galiba. Varsa görevin söyle, yoksa ikile. Haydi. Herkes de adama ihtiyacı var diyor. Birader ülkeye bir tane adam akıllı eğitim merkezi kurun anasını satayım ya. Manyak mısınız nesiniz? Veya girlileri tokatlamaya çalışalım olmazsa, dur bakayım. Veyagir topraklarına bir daha dönüyoruz. Evet, Ayberk Bey tekrardan Veyagir topraklarına dönmüş ve burada Enayi Lord avına başlamıştı. Keza yolda gördüğü 3-5 yağmacıyı da tokatlayıp ganimetleri cebine indirip askerlerinin karnını doyuracak. Boyar Mileza. Selamlar reis. Sen köylüsün. Sen sus lan köylü deyip bunu da geçiyoruz. Haydi yallah dedik. Bana şehirli bir eleman lazım diğer bölümdeki gibi. Evet, burada köylü kesen bir lord var. Reis bir dur ya. Reis bir dur, dur, dur. Aa, Curav düşmüş. Curav düşmüş. O yüzden burada çarşı karışık gençler. Gördüğünüz gibi Nordlar Veyagir'in kalbine bir hançer saplamış ve ortalık iyice karışmış burada. Şu an bu bizim savaşımız değil. Tabii ki bizim umrumuzda olan bir durum yok ama çarşı fena karışık. Kalradya'nın kuzey kıyılarında. Reis seni tanıyor muyum diyorsun da ben seni tanıyor muyum? Bir de bunu bana sorsan. Ha? Boyar Kaveloğlu. Toprağın yok mu? Adını biliyorum. Pek yiğit bir savaşçıymışsın. Umarım şerefin ve merhametin de yiğitliğine yakışır tabiatlıdır. Birader 3 dakika önce bir adam da bana milleti dul bırakıyorsun dedi. Kim yayıyor bu dedikoduyu? Neyse, bu toprağı bile yok. Fakir. Medine fukarası gibi geziyor burada, köy yağmalıyor. Toprağı bile yok, bana lagaluga yapıyor. Şunu bir dövün ya Nordlu dayılar. Şunu bak kaçıyor, bak bak yakalayın. Yok, pek umurlarında değil galiba. Rivachek'in kralına, daha doğrusu lorduna gidip belki bir sorsak bize göre iş var mı diye. Nur haydutları falan var da yok, burada pek bize ekmek çıkmayacak gibi. Bir an kapı mı çaldı diye baktım da yok, kapı çalmıyormuş. Şimdi gençler bizdeki para 333, adamlarda 406 ihtiyaç var. Şurada deniz kıyısına kıstırıp en azından şu Veyagir okçuları ve Nord yayalarını bir tokatlayayım. Abi bir dakika, şu kaçak ekibine bakar mısınız? Veyagir ve Nordlar birbiriyle savaşıyor. Bu laleler de kaçıp ortak bir grup oluşturmuşlar. İki grubun da bu kaçak firari askerlerini tokatlamak benim boynumun borcu. Gel buraya, gel. Reis gel buraya. Şu an nerede olduğunuzu bile bilmiyorum. Takibe bastım, zamanı hızlandırdım. İlla yakalayacağım, kıstıracağım sizi bir yerde. Evet. Dağlar, taşlar aşarak ilerliyoruz.
Durun bakalım ne kadar kaçacaksınız, çok merak ediyorum. Harita bir yerde bitecek. Bu oyunun da bir sınırı var dayı, ne yapacaksın? Harita bir yerde bitecek ve ben sizi yakalayacağım. Haydi bakalım. Şu elemanı da bir tokatlayalım. Yakaladım. Sonunda günler süren bu kovalamacanın ardından Veyagir ve Nord birliğini, ortak birliğini yakalamış bulunuyoruz. Seninle işin bittiğinde orada hiç terk etmemiş olmayı dileyeceksin diyorum ve savaş alanına konuşlanıyorum. Tekrardan bu karlı araziyi düşmanlarımızın kanıyla kızıla boyamak için. Herkes bir şuraya konuşlansın. Herkes bir şuraya konuşlansın. Okçularım geride dursun. Piyadelerim de bir tık öne gelsin. Taktik yapıyorlar. Taktik yapıyorlar. Madem taktik yapıyorsunuz, hodri meydan buyurun. Biz de taktik yapar. Biraz daha yaklaşır. Ok atışlarımızla onları taciz etmeye başlar. Sonra da şu ortadaki küçük çanak bölgede tokatlar, yolumuza devam ederiz. Aa, benim develi adamlarım varmış. Dayı siz nereden çıktınız ya? Ama süvari de geçmiyorsunuz. Piyade mi geçiyorsunuz? Saranit kıdemlileri develi mi oluyormuş? Şu an beynimde bir patlama yaşandı ve bunu yeni öğrenmiş oldum. Saranit kıdemlileri develiymiş. İnanılmaz. Okey, onları piyadeye çekip Saranit develisi'den bir birlik kurmamız yok mu? Saranit develisi bir birlik kurmamız var bence. Şunları ben süvari birliğine alayım. Elimde bolca Saranit askeri de varken bunları develiye çevireyim ki en azından açık alanlarda birazcık böyle süvari askerimiz olmuş olur. Ayberk bunu beğendi. Bunlar çok okçu olduğu için saldırmak yerine daha defansif takılmayı tercih ettiler ama yemez. Yemez. Biz bunları burada tokatlarız. Şu develilerim ölmesin. Develilerim ölmesin orada. Arada kaldılar. Çok arada kaldılar ama umarım ölmezler. Oo, kurşun yedim. Sol yanımdan. Sen bir öl. Kaçmıyorlardı. Geri çekilip tekrar hücum ediyorlar. Sen bir öl. Sen bana ok atacaksın gibi geldi ki attın.
Aslanlar şunları bir temizleyelim. Sen de bir düş. Sen de bir düş ve nidalar yine Ayberk Bey'in intikamı uğruna yükselsin semaya. Güzel. Bir ölümüz var. Şu kelle avcısı çok işimize yarar. Köylü kadın var iki tane. Olsun. Hiç fark etmez. Eli silah tutan herkes kabulümüz. Çok iyi birlikler değil köylüler ve köylü kadınlar ama eli silah tutuyor. Ve Ayberk Bey 7. seviyeye ulaştı. Bunu yine güçe vereceğim bu seferlik. Demir vücudumuzu arttıralım. Tek elli skill'lerimizi biraz yükseltelim ve saran kıdemleri yarı yarıya oluyormuş. Şansına rastgele geliyormuş. Okey, anladım. Tamam, olsun. En azından yarı yarıya %50 çok güzel bir ihtimal. %50 ihtimal oldukça yüksek bir oran. O yüzden şansımızı deneriz. Şansımızı deneriz. Gençler, Bannerlord oynayamıyoruz. Bunu zibilyar kere söyledim. Şu an oynayamıyoruz. Yeni bilgisayarım geldiği zaman zaten Bannerlord yayın, video, onun haricinde çok farklı oyunlar, hepsi deli dehşet gelecek. Kanalı hem videoya hem de canlı yayına boğacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi şuradan Rivacek'e ilerleyelim yavaştan. Rivacek'te malları satıp yarın ne oynayacağımıza karar verip yolumuza devam ederiz. Batmanja. Aleykümselam dostum. İyiyiz. Seni sormalı. Şimdi evet, az önce gördüğünüz gibi gençler, bu haftalıkta ücretleri ödemeyi başardık. 8 dinar kaldı cebimizde maaşları ödedikten sonra. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir işte 400 dinar kadar eksiğimiz var. 418 dinar kadar eksiğimiz var. Bu 418 dinarı bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Şuradan Rivacek'e uğrayıp bir satalım bakalım. Evet, son maaşları ödememizin ardından cebimizde kalan son 8 dinarı arttırmak için şu ganimetleri bir satalım. Ve 95 dinar oldu bu. Bu 95 dinar bir cacık etmez. Atları mı satsam acaba? Hadi şunları da sattık. 97 dinar. Evet, Ayberk Bey yine sersefil duruma düştü düşecek. Sersefil duruma düştü düşecek. Evet, son maaşları yatırdıktan sonra Ayberk Bey'in cebinde sadece 8 dinarı kalmıştı ve son ganimetleri de Rivacek'te okuttuktan sonra cebine toplam giren para epitopu 105 dinardı. Kara kara öbür hafta aslan parçalarının karnını nasıl doyuracağını, maaşlarını nasıl ödeyeceğini düşünüyordu. Ve bir sonraki canlı yayınımızda bu konuya bir hal çare bulacaktı chat'teki dostlarla birlikte. Dedikten sonra sevgili arkadaşlar,